Bir bahar akşamı rastladım size. Bir bahar akşamı rastladım size. Sevinçli bir telaş içindeydiniz. Arkadaşlar evet. Yolluklarımı hazırladım ben. Yaptığım gözleme, sacüstü ya da çörek. Hangi yöre hangi ismi kullanıyorsa arkadaşlar. Ve ben yolcularım için gittim, alışverişimi yaptım. Şükür bugün biraz daha baya baya iyiyim. Şöyle çöreklerimiz de yola hazır. Gayet güzel oldu. Yapalım, yiyelim. Hani diyorlar ya, unun var mı? Var. Şekerin var mı? Var. Ne duruyorsan helva yapsana. Unun var mı? Mayan var mı? Suyun var mı? Çörek yapsana, çörek yapsana. Akşam Türkiye yolcularım var. Eşim ve kızımı Türkiye'ye gönderiyorum. Sağlıkla gidip gelsinler inşallah. Yaz dönemi, tatil dönemi başladı. Bütün yolcular yola çıkacak olanlara sağlıkla gidip gelmelerini diliyorum. Allah kimseye yollarda durdurak eylemesin. Ne diyeyim, kaza lafını ağzıma bile almak istemiyorum. Onun için sadece 2 tane gözleme yapacağım. Zaten hiç halim yok. Bunun için bir kaşık tuz koyuyorum. Bir adet maya ve daha önceden yaptığım tereyağımın kalan suyunu, altında kalan suyunu içerisine boşaltacağım. Buzluğa koymuştum. Mayanın çözülmesini bekleyeceğim. Bugün yine hamur gibiyim. Tereyağından kalan suyumla mayam bir güzel mayalanmış. Şimdi ununu boşaltıyorum ve güzel bir hamur kıvamını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yumuşaklıkta bir hamurumuz oldu. Ben bunu hiç beklemeden hemen başlayacağım için biraz daha cıvık yaptım. Normalde bu cıvıklıkla açması biraz bekleyince daha çabuk çok şiştiği için biraz zor oluyor. Fakat daha güzel oluyor. Elinize hafif suya yağ batırıp yaparsanız yumuşak hamur her zaman çok daha iyidir. Geç bayatlar arkadaşlar. Şimdi hemen başlayacağım. Yağlayacağım. Ondan sonra bekleyeceğim biraz. Çok da zaten hem durumum iyi değil hem telaşem var. Akşam yolcularım var.
Bu sacım çok büyük değil. Onun için şöyle küçük alacağım. Önceki sacım büyüktü. Kablolarda bir temassızlık oldu. Onu atmak zorunda kaldım. Şu kadar yapışkan olduğu için önemli değil o kadar beze olması. Şöyle bu büyüklükte yetecek bana. Onu da almak istemiyorum. Zaten üzerinde yeter kadar unla açacağım arkadaşlar. Bakar mıyız? O kadar güzel yumuşacık bir hamur ki eline bile şu şekilde açılabiliyor. Şimdi hemen yine yağımızı sürüyoruz arkadaşlar her yerine. Her tarafına yağ gezdirdikten sonra şu şekilde karşılıklı iki taraftan katlıyorum ve katladığım üst kısımlara da yine her yere gelecek şekilde arkadaşlar azıcık da olsa dokundurmaya çalışıyoruz. Bir de bu taraftan katlıyoruz. Yine aynı şekilde. Burada elimizin yağını mümkün olduğu kadar bitirmeye çalışıyoruz. Şu kısmı da şöyle katladıktan sonra bir kenara bırakıyorum, bunu bekletiyorum. Diğerlerinin hepsini bu şekilde hazırlıyorum öncelikle arkadaşlar. Ben bezelerimi şu şekilde 4 tane aldım, yağladım ve hiç yine beklemeyeceğim. Çünkü hava gayet güzel, yumuşacık olduk zaten. Yeteri kadar güzel mayalandılar yine. Hemen sacımın üzerine alacağım. Tezgahımızın üzerine şöyle hafif un serpiyoruz. Şöyle çok hafif bir dokunuşla arkadaşlar. Hamur zaten havadan da dolayı zaten yumuşak yoğurdum. Şu günlerde aslında ben hiç hamur işine girişmeyecektim fakat yola giderken gerçekten çok güzel yenilen bir yiyecek. Zaten benimkiler yola yiyecek götürmeyecekler. Sadece bu çörekten azıcık yaptım, onu koyacağım. Yolda yiyecekler. Gittikleri yerlerde artık uğradıkları yerlerde nerelerde duruyorlarsa oralardan yiyecekler bu yıl. Zaten kızım da eşim de fazla yiyen biri değil. Ve şu şekilde sacımın üzerine alıyorum arkadaşlar. Evet, ilk tarafını şöyle çok hafif bir hemen sacla tuttuktan sonra yağlıyoruz. Sonra çevireceğiz. Yağla kızardığı zaman çok daha lezzetli oluyor arkadaşlar. İlk başta fazla pişirip de sonradan yağ sürdüğünde o kadar lezzetli olmuyor. İçine işliyor bu şekilde. Şimdi diğer tarafını çevireceğim. Fazla tutmayacağım. O tarafını da zaten yeni çevirdim hemen.
Fakat bu sacda çevirmek o kadar zor ki üstü açık sacda yapmanızı tavsiye ederim. Ben ilk defa bunda yapıyorum. Bayağı zorluk verdi bana. Hemen bu kısmı da yağlıyorum ve diğer tarafı güzelce kızaracak şimdi. O kızardıktan sonra tarafı burayı çevireceğim. Bakar mıyız arkadaşlar? Ve şöyle fırın telimin üzerine koyuyorum ben. Altına bir kağıt, bak papiye. Havalandığı için, alttan hava aldığı için sulanma da olmuyor. Bu tür hamur işleri, açılan, yufkası açılan hamur işleri ne kadar dikkat edersek ederim un uçuşuyor arkadaşlar. Ve bu anda ben mutfağa hiç kimseyi sokmayı sevmiyorum. Mutfak dışarısında kalın, ne istiyorsanız oradan vereyim. Önceden hazırlığımı yaparım. Ve bunun kısmetlisi de geliyor hamurum. <laughs> Fayansıma sıçramış. Bereketiyle gelsin, hoş gelsin inşallah. Afiyetle yesin. Evet, şu an gayet güzel kızardı. Alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakar mıyız? Çok güzel, lezzetli. Herkesin yapabileceği şey arkadaşlar bunlar. Bunu paylaşırken içim çok rahat. Çünkü kimsenin alamayacağı bir malzeme yok içerisinde. Onun için huzurluyum en azından bunda. Yağ, un, maya, tuz. Yapacağımız tek şey bu arkadaşlar.